Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Eğer Uzak Şehir asla bitmesin diyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Uzak Şehir'in otuz beşinci bölümünde hikaye yeni bir dönemece giriyor. Geçtiğimiz bölümün sonunda gördük ki Alya gerçeğe çok yaklaşmıştı. Ama Kemal'in planları henüz tamamlanmamıştı. Artık her şey değişmek üzere, sadece karakterlerin ilişkileri değil, onların gerçeğe dair inançları da sarsılıyor. Bölümün açılışında Cihan uzun bir sessizlikten sonra geri döner. Elinde eski bir günlük vardır. Sayfaları çevirirken bizi geçmişe götürür. Ve o sayfalarda gizli bir cümle, bazı gerçeklerin yükünü sadece günahkarlar taşıyabilir. O anda müzik hafif ama tehlikeli bir tona bürünür. Cihan artık bir karara varmıştır. Bu kez kaçmayacaktır. Yağmur altında sessiz bir buluşma. Alya der ki, gerçeği söylemek her şeyi düzeltmez Ömer. Bazen gerçek her şeyi yıkar. Ömer cevap verir. Ama yalan bizi nereye getirdi? Aralarında kısa bir sessizlik olur, zaman sanki durmuştur. Sonra Alya yavaşça fısıldar. Belki de artık bitirme zamanı geldi. Diğer tarafta Kemal gizli bir yerde oturur. Bilgisayar ekranında şehrin haritası vardır, bir nokta yanıp sönmektedir. Telefonu eline alır ve soğuk bir sesle söyler. Yarın sabaha kadar her şey bitecek. Kamera yüzünde sabitlenir. Soğuk, kendinden emin ama gözlerinde belli belirsiz bir korku. Sanki kendi oyununda hapsolmuştur. Zeynep sonunda geçmişiyle yüzleşir. Ömer'in asla göndermediği bir mektubu okur. Satır aralarında pişmanlık, acı ve bitmemiş bir sevda vardır. Mektubu kapatır ve der ki artık kimseyi beklemeyeceğim. Tren hareket eder. Zeynep uzak şehri ardında bırakır. Ama gerçekten her şey bitmiş midir? Bölümün son sahnelerinde Ömer, Alya ve Kemal aynı yerde, aynı anda karşı karşıyadır. Yağmur, şimşek ve kırılmış sözler. Kemal der ki, gerçek özgür bırakmaz. Sadece her şeyi bitirir. Kamera yavaşça geriye çekilir. Üçü de yağmurun altında durmaktadır. Arka planda duyulur uzak şehir. Artık geri dönüş yok. Artık geri dönüş yok. Evet arkadaşlar, Uzak Şehir'in otuz beşinci bölümünde her şey değişmek üzere. Aşk, ihanet ve son, hepsi tek bir noktada birleşiyor. Sizce gerçeğin yükünü kim taşıyabilecek? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Videoyu beğenin, kanala abone olun ve bir sonraki analizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Artık şehir sessiz değil. Havada tuhaf bir huzursuzluk var, sanki bir sır dışarı çıkmak için çırpınıyor ve herkes kendi sessizliğinde yanıyor. Sahne birin. Umer, gerçeğin eşiğinde sabahın erken saatleri. Eski bir okul sınıfı. Kırık pencereler, solmuş fotoğraflar duvarlarda. Umer masada oturur. Önünde boş bir kara tahta. Tebeşirle yazılı, her yolun bir sonu vardır. Dış ses, Umer'in içinde iki ses çarpışıyor. Biri diyor ki, gerçeği söyle. Diğeri fısıldıyor. Her şeyi bırak. Umer'in elinde eski bir zarf. Babasının evinden gizlice aldığı o zarf. İçinde eski bir mektup.
Altında Kamil'in imzası mektupta yazıyor. Eğer bu sır bir gün ortaya çıkarsa sadece biri değil, herkes yok olur. Umer'in alnında ter, gözlerinde yaş. Bir an eline tebeşiri alır ve tahtaya yazar. Gerçeğin bedeli her zaman kanla ödenir. Sahne iki, Zeynep, aynanın ardında Zeynep odasında, aynanın karşısında durur. Elinde eski bir kolye, çocukluğundan kalma. Zeynep, kendi kendine, keşke zaman geri dönseydi. Keşke her şeyin sade olduğu günler geri gelseydi. Yüzünde hem ışık hem yaş aynı anda parlar. Aynada bir gölge belirir. Zeynep irkilir, arkasına döner, kimse yoktur. Dış ses, bazen gördüğümüz gölge geçmiş değil, yaklaşan sondur. Sahne üç, Kamil'in hamlesi. Kamil, resmi bir dairenin kapısından içeri girer. Ciddi bir memurun önüne kalın bir dosya bırakır. Memur, şaşkın. Bunları nereden buldun? Kamil, soğukkanlı. İnsanların sakladığı gerçekler kendi ayaklarıyla bana gelir. Dış ses. Kamil için gerçek bir silahtır. Ve o, bu silahı nasıl kullanacağını çok iyi bilir. Memur. Bu bilgiler ortaya çıkarsa bütün şehir karışır. Kamil, gülümseyerek. Bazen huzur, fırtınanın içindedir. Sahne dört. Aliye, sırrın yükü hastane çatısı. Rüzgar sert esiyor. Aliye şehre bakarken Umer'in sözlerini hatırlıyor. Umer'in sesi, hatıra. Gerçek geç de olsa gelir ama mutlaka gelir. Aliye, gözleri dolu. Ama geldiğinde kimse kurtulamaz. Dış ses. Aliye'nin kalbinde öyle bir sır var ki o sır Umer'in hayatını değiştirebilir. Ama biliyor, eğer konuşursa her şey bitecek. Sahne beş. Zerrin'e saldırı gece. Yağmur ve sis. Zerrin dar sokakta yürürken arkasından bir araba yaklaşır. Motorun uğultusu gittikçe yükselir, Zerrin arkasına döner, far ışıkları yüzüne vurur. Bir ses yankılanır, Zerrin! Zerrin korkuyla koşmaya başlar. Fren sesi, lastiklerin çığlığı, sonra bir çığlık, sessizliği yırtar. Dış ses. Bazı çığlıklar sadece bedeni değil, hikayeyi de parçalar. Ve bu çığlık, o hikayenin kırılma noktasıydı. Sahne altı, Umer, Kamil'le yüzleşme terk edilmiş bir fabrika. Sis, buhar, yağmur. Kapı gıcırdayarak açılır. Umer içeri girer. Kamil çoktan oradadır. Kamil sert. Buraya gelmemeliydin Umer. Burası gerçeğin önünden kaçmayanlar içindir. Ama sen hala soru soruyorsun. Umer, korkmak için gelmedim. Sakladığın cevabı öğrenmeye geldim. Kamil, cevap mı? Cevap hiçbir şey kazandırmaz. Çünkü asıl soru sensin Umer. Dış ses, iki kader, iki bakış açısı ve tek bir gerçek, ikisini de yıkacak. Kamil dosyayı uzatır. Umer açar. Yüzünün rengi solar.
Kağıtta yazılı. Baban, Zeynep'in babasının ölümünden sorumluydu. Dış ses. Bir an bir kağıt ve bütün dünya tersine döndü. Artık Umer'in kalbinde sadece iki kelime var. Aşk ya da intikam. Sahne yedi, Zeynep'in gidişi. Zeynep tren istasyonunda. Elinde valiz, gözlerinde yaş. Telefon çalar, ekranda Umer yazar, bakar ama cevap vermez. Tren yavaşça hareket eder. Zeynep camdan dışarı bakar, şehir sisin içinde kaybolur. Dış ses. Bazı yolculuklar varış için değil, unutmak içindir. Zeynep gidiyor ama arkasında kalan hikaye henüz bitmedi. Final dış ses. Uzak şehir artık öyle bir noktada ki, aşk, gerçek ve ihanet birbirine çarpıyor. Umer'in önünde iki yol var. Ya gerçeği söyleyecek ya da her şeyi kaybedecek. Ve Zeynep, belki de ilk kez kendini kurtarmak için gidiyor.